A kare eksi B kare iki kare farkı özdeşliğini şu şekilde açacak olursak A eksi B çarpı A artı B eşittir 15. Burada A artı B değerimiz 3 olarak verilmiş. A eksi B değerimiz ise 3 ile neyi çarparsak 15 olur dersek 5 ile çarparsak olur. O halde A eksi B değerimiz 5, A artı B değerimiz 3 olacaktır. Bu iki ifadeyi taraf tarafa topladığımız takdirde burada eksi B artı B birbirini götürecek ve 2A eşittir 8, A değerimiz 4 olacaktır. Eğer A değerimiz 4 ise herhangi bir denklemde yerine yazalım. Alttaki denklemde yerine yazıyorum. 4 artı B eşittir 3. O halde B değerimiz 4 diğer tarafa eksi olarak geçecek olursa 3 eksi 4'ten dolayı eksi 1 olacaktır. Bizden istenen A kare artı B kare. O halde 4'ün karesi 16 artı eksi 1'in karesi artı 1 topladığımızda 17 doğru cevabımız olur. Yani cevap C seçeneğidir.